Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Bizim rezervasyonumuz yok yalnız.
Tamam, sorun değil. Kaç kişi?
İki.
Ha, iki kişi. İki kişi.
Tamam, sizi şöyle alayım.
Sağ ol, teşekkürler.
Masanız burası. Buyurun.
Sen daha önce gelmiş miydin buraya Behram?
Abi şöyle ben burayı duydum.
Hı.
Ama bir türlü gelme fırsatım olmamıştı. Sana kısmetmiş.
Ya ben internette yorumlarını okudum. Çok iyi.
Öyle mi? Göreceğiz. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ya ben bu masayı sevmedim ya.
Masayı sevmedin.
Yok, sevmedim. Çok ayaküstü değil mi burası şu an?
Ayaküstü yani nasıl, nereye geçeyim? Başka bir yer soralım.
Şu daha iyi değil mi?
Şey yapalım, soralım. Bir bakar mısınız?
Buyurun efendim.
Bizi şu masaya alır mısınız?
Tabii, buyurun.
Aa, işte bu ya. İşte olay budur ya.
Teşekkürler.
Behram sen de isteyince bütün kapıları açıyorsun ha.
Rica ederim.
Yok abi estağfurullah ya, senin içine sinsin de. Şey değil yani.
Ay. Oh. Ne yiyeceğiz?
Ha yalnız şimdi bak şunu söyleyeyim. Şimdi buraya kadar gelmişiz. Böyle kebap mebap söylersen hakikaten gönül koyarım bak.
Aşk olsun Behram ya, aşk olsun. Ben senin restoranından başka yerde kebap yemem artık. Benim için son nokta.
Ben de tam bu cümleyi duymak için sormuştum. <laughs> Tamam.
Tamam tamam anlaştık. Hadi bakalım o zaman.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar. Tolga Kaşifoğlu adına rezervasyonumuz vardı ama.
Oylumlar geldi.
Ay.
Bir dakika bekletiyorum.
Ozan.
Hı.
Dayım burada.
Dayım.
Ozi, Oli, buradayız. Birlikteyiz biz. Biz birlikteyiz.
Dayımın ne işi var burada ya?
Ben söyledim. Gerizekalıyım ya. Behram'ı da getirmiş.
Behram da burada. Ne yapacağız peki?
Ne yapacağız? Konuşacağız, ne yapacağız? Tamam, biz birlikteyiz.
Sağ olun.
Tabii efendim, buyurun.
Ay ya şu tesadüfe bakar mısınız ya? Bak onca restoran içinde. Siz gelin burayı bulun ya. Vallahi takdiri ilahi bunun adı ya.
Değil mi?
Ne haber Ozan? Ne var ne yok?
İyidir senden.
Eyvallah, ne olsun ya.
<laughs> Ya şu şansa bakar mısınız ya?
Ne haber Oylum? İyi misin?
Sağ ol.
Ozan'la Ümit abi de burada.
Aa, Tolga'yla Selin de geldi. Bu kadar tesadüf de fazla.
Siz mi ayarladınız yemeği?
Ayrıca Behram'ın ne işi var?
Kambersiz düğün olmuyor işte Selin'cim. Hadi gel.
Tolga, Selin. Buradayız, buradayız gelin. Birlikteyiz, biz birlikteyiz. Ay inanılmaz bir şey ya. Ay ben...
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Selin'ciğim ne haber?
İyiyim Ümit abi.
Bunun ne işi var burada?
Bilmiyorum.
Sen çağırmadın yani.
Hayır, ben niye çağırayım? Dayım çağırmış.
Dayın nereden biliyor burada olduğumuzu?
Ben söyledim, gerizekalıyım çünkü. İnanmıyor musun sen bana? Niye hesap soruyorsun böyle?
Yo, sormuyorum.
Gel oturalım o zaman.
Oturalım, tamam oturalım. Hadi ayakta mı sohbet edeceğiz?
Biz kendi masamıza geçelim.
Oğlum senin masan benim masam mı var? Allah aşkına Ozi ya. Sen gel bakayım. Sen gel. Hadi geç sen şöyle. Geç şöyle. Hadi.
Tamam, ben köşeye geçeyim.
Ya öyle şey mi olur? Geçsene.
Dayıcığım, ben köşede oturmak istiyorum. Ben köşeye geçeyim, sen de karşıya geç.
Dayı hadi geç. Sen de.
Ben de geçeyim. Behram'ımın yanına geçeyim.
Bu senin değil mi?
Hah benim, koy oraya.
Ne haber Tolga?
İyi iyi, senden ne haber?
Yaşıyoruz ya.
Behram, siz Selin'le tanışmış mıydınız?
Ha yok, şimdi bir merhabalaştık ama tanışmamıştık. Behram ben, merhaba.
Selin, memnun oldum.
Memnun oldum Selin.
Teşviki hukukta son sınıfta kendisi. Bu sene inşallah birincilikle mezun olacak diye bekliyoruz.
Öyle mi?
Ne birinciliği Ümit abi. Oylumla karıştırdın herhalde beni.
Sen de iyisin, sen de çalışkansın yani. Biraz ittirsen kendini sen de bir.
Sen birinci miydin oğlum?
Yok canım. Ne birincisi, ben okuldan atıldım.
Ne var ne yok Ozan? Senin nasıl gidiyor iş güç?
İyi vallahi ne olsun. İş güç. Devam.
Güzel. Senin neydi ya mimarlık firmasının adı?
Tandars.
Tandars.
Tandars Mimarlık.
Mimarlık ofisinde inşaat mühendisinin çalıştığını bilmiyordum.
İnşaat işine de giriyorlar o yüzden.
Hem çizip hem yapıyorsunuz yani.
Hı hı.
Büyük mimarlık şirketleri yapıyor onu ya. Yani inşaat işi de yapıyorlar.
Ama masrafı da bir o kadar artıyor ama Behram öyle olunca. Yani çiz projeni, al paranı, yat aşağı, cumburlop.
Ya cumburlop da işte. Kazanç da o kadar artıyor abi. Ne kadar çok risk, o kadar çok kar. Öyle mi Ozan?
Öyle. Öyle tabii.
Kardeşim, acil ara yanına çağır. Acayip dardayım. Aksiyonların bitmiyor Ozan, bitmiyor.
Pardon. Alo. Merhaba Nergis Hanım, buyurun.
Nergis Hanım mı? Nergis kim oğlum?
Ha yok estağfurullah, ne demek? Buyurun.
Tamam Ozancığım, canım benim ben bir burger söyledim. Yanına da patates.
Hı hı. Hı hı.
Hı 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 hı. Ozancığım nasıl nerede daraldım bilmiyorum ama 2 dakikaya kapatmazsam ben daralacağım.
Ha öyle mi? Çok mu acil?
Çok acil ya, burgerim soğuyor, hadi kapat da gel.
Ha öyle mi? Tamam, tamam geliyorum o zaman.
Tamam gel beraber yeriz hadi.
Ne demek? İşimiz bu.
Menüye bak. Yemeyeceğim.
Tamam, peki şirkette görüşürüz o zaman.
Kafeye gel. Kafe.
Ne oluyor, nereye?
Benim acil kalkmam gerek. Kusura bakmayın, şirkette çok acil bir iş çıktı, o yüzden beni çağırıyorlar. Afiyet olsun size. Oli, biz konuşuruz sonra, tamam? Afiyet olsun. İyi akşamlar. Dayı iş. Ne yapayım? Bir de afiyet olsun.
Hay Allah'ım ya. Bir rahat vermiyorlar şu çocuğa ya. Sabah yapsa hesapları ne olacak yani? Neyin aciliyeti bu?
İnşaat işi böyle Ümit abi. Yani gecesi gündüzü yok ki.
Ya inşaat sürsün Tolga da yani çocuğu gecenin bu saatinde çağıracak kadar da acil bir durum yoktur yani. Haksız mıyım Behram? Selin ne oldu?
Selin?
Benim midem kötüydü zaten. <clears throat> Yiyemeyeceğim. Size afiyet olsun.
No, Selin? Geleyim mi ben de?
Gelme dayı.
He.
Gelme.
Gelseydim keşke ya.
Selin! Selin, Selin dur! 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 Çok mu kötüsün? De hastaneye gidelim, bir şey yapalım.
Oylum ne yapmaya çalıştığınızı biliyorum.
Ne yapmaya çalışıyormuşuz?
Bu yemek Ozan'la beni bir araya getirmek içindi değil mi? Sağ ol ama yapmayın bir daha lütfen.
Hayır, ne alakası var? Ben hep beraber yemek yiyelim.
Olmuyorsa olmuyordur Oylum. Zorlamanın bir anlamı yok.
Selin, Ozan'ın gerçekten işi çıktı. Ben gördüm şeyi, müdürü aradı, onu gördüm.
Ben Ozan için hiçbir şeyi ifade etmiyorum.
Nereden biliyorsun? Öyle mi söyledi? Yani sen benim için bir şey ifade etmiyorsun mu dedi.
Demesi mi gerek?
Ya evet. Evet, bazen demesi gerek. Ya Selin, bazen hislerimizin karşılığı hemen olmaz. Yani olması için zaman gerekir. Bazen o hislerin karşılığını biz oluştururuz.
Oylum seni çok seviyorum. Ama gerçekten hiç teselli etmeyi bilmiyorsun.
Ya ben seni teselli etmiyorum ki. Tolga ile beni düşün. Hı? Yani ben Tolga'yı ilk gördüğümde ona aşık mıydım? Ama o kadar güzel sevdi ki beni. O kadar ısrarcıydı ki. Şu an onun beni sevdiğinden çok çok daha fazla ben onu seviyorum.
Ya siz başkasınız ama. Siz çocukluk aşkısınız bir kere.
Selin saçmalama. Çocukmuşuz ve benim haberim bile yoktu onun bana aşık olduğunda.
Biliyormuşsun yani. Biliyormuşsun ki çocuğun kafasını yarmışsın o yaşta. Ya neyse. Ya ben buyum yani. Bu değil miyim? Karşılıksız aşkların Selin'i. Ben buyum yani.
Ya değilsin. Değilsin. Konuşma şöyle.
Ya üzülme. Tamam. Yani geçer. Bunu da unuturum. Daha önce unutmadım. Unuttum. Bunu da unutacağım.
Selin saçmalama ne olur. Söyleme şöyle şeyler ya.
Ya ben şimdi sahile ineceğim biraz, tamam mı? Hava almak istiyorum.
Tamam, tamam, tamam. Bekle hemen çantamı alayım. Hava alalım birlikte.
Oylum yalnız kalmak istiyorum. Lütfen.
Tamam sen önden git. Ben biraz arkandan gideyim. Yine tek yürü.
Israr etme. Söz haber vereceğim. Tamam mı? Konuşacağız. Söz veriyorum.
Tamam haber ver. Tamam biraz yalnız kal sonra ara beni ama.
Hay Allah'ım ya. Ne uğursuz, ne kara bir gece bu oldu ya böyle. Bütün canım sıkıldı ya.
Evet.
Ben de otururuz birlikte yemek yeriz diye heyecanlanmıştım. Biz kursağımda kaldı ya. Ne oldu Selin'e? Ne olmuş?
Midesi iyi değil. Benim de pek iyi değil ya. Kalkalım mı Tolga?
Hadi.
Siz de mi?
Ama siz oturun. Yani zaten birlikte gelmiştiniz. Biz bozmuş olduk planınızı, kusura bakmayın.
İyi akşamlar.
Afiyet olsun.
Ercan,
Efendim ağam.
ben bu oyunu bozsam.
Hangi oyunu? Nasıl bozsan?
İşte bu Oylum meselesi. Tolga Oylum'a büyük yalan söylemiş.
Ne yalan anlamadım.
Şimdi bu Tolga'nın babasının Güzide Hanım'la bir davası vardı ya.
Ee?
Ben babamla görüşmüyorum. Sildim attım demiş.
Yok öyle bir şey.
İşte onu söylüyorum ben de. İşte diyorum ben bu oyunu bozsam. Ayıp eder miyim diyorum ama saçmalıyorum şu an, boş ver. Unut, unut dediğimi unut.
Abi tabii ki bozacaksın.
Tamam. Unut dediğimi.
Bak sen kardeşini dinle. Söylediğimi yap. Gönder gitsin şu fotoğrafları.
Kardeşim ben yoruldum bugün biraz herhalde. Unut dediğimi. Yok öyle bir şey.
Ya gönder. Oğlum herif kıza yalan söylüyor.
Doğru. Söylüyor ama olmaz yani. Ayıp oğlum, nişanlı kız ya.
E iyi ya işte.
Oğlum nişanlı ne deyin?
Oğlum yalancıyla mı evlensin kız? Gönder gitsin diyorum bak. Çek şu Tolga Kaşifoğlu'nun ipini. Sen göndermezsen ben göndereceğim bak.
<laughs> Yok. O iş biraz sıkardı.
Vallahi ciddi diyorum. Zaten Oylum'un numarası var bende. Yollayacak mısın, yollamayacak mısın?
Yollamayacağım Ercan.
Ben yolluyorum o zaman.
Ercan bırak o telefonu, bak kalbini kırarım yemin ederim.
Vallahi yollayacağım.
Ercan.
1, 2, 3.
Ercan.
Gönderdim. Vallahi gitti. Gitti abi, vallahi gitti.
Tolga mı?
Bilmem, olabilir. Merak etmiştir kesin.
Bu ne ya?
Ne bu şimdi? Arasana bir gönderen numarayı kimmiş?
Açmıyor. Nişanlın sana yalan söylüyor. Gördüğün gibi babasıyla gayet samimi.
Ya eski fotoğraf falandır.
Değil. Değil, bu montu birlikte aldık. Yeni aldık biz bu montu. Yalan söylemiş bana.
Ya belki de şu an acele hüküm veriyorsundur Oylum.
Selin Tolga beni terk etti. Ben ona yalan söyledim diye beni terk etti Tolga. Anneme, bana, abime sildim ben babamı dedi. Görüşmeyeceğim bir daha dedi. Yalan mı söyledi? Söylemiş ya. İnsan böyle bir şeyin yalanını söyler mi? Onca şey yaşadık biz, böyle yalan söylenir mi?
Kolay gelsin oğlum.
Baba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Pahalı kahveni özledim.
Söyleyeyim sana hemen bir tane.
Ya. Kendim aldım.
Ha bu ondan. İyi yapmışsın.
Nasıl gidiyor işler?
İyi, bir sorun yok.
Sözleşmeleri Sinan'a bıraktım. Bir baksınlar. İtirazı varsa benim hukukçulara göndersinler.
Tamam.
Fazla kalmayacağım, merak etme. Kahvemi içip kalkacağım.
Ya baba burası senin de ofisin sayılır. İstediğin kadar kalabilirsin, istediğin zaman gelebilirsin.
Oylumla iyi misiniz?
İyiyiz.
Güzide ile. Ne diyor ilişkinize?
Oylum üniversiteyi bitirmeden evlenmeyin diyor.
Haklı, doğru söylüyor.
Bence de haklı, doğru söylüyor.
Hadi oradan. Sana kalsa bugün hemen evlenirsin oğlum. Hı. Bu Malezya mı, Endonezya mı bir bilişim şirketinden bir teklif geldi. İnşaatlardaki güvenlik sistemleriyle ilgili falan. Bir yollasam bakar mısın?
Bakarım bakarım, gönder bana.
Ara sıra tekneye gel. Ayaküstü olsa doğru. Özlüyorum onu.
Uğrayacağım.
Bekliyorum bak. Bir akşam yemeğe gel, tamam? Hadi. Ben kaçtım. Görüşürüz.
Görüşürüz baba.
Görüşürüz oğlum.
Oylum.
Ben seni seçtim oğlum. Babamı sildim. Onunla asla görüşmüyorum. Benim öyle bir babam yok oğlum. Sen ne kadar güzel yalan söylüyormuşsun.
Oylum.
Bendim değil mi yalancı olan? Bütün yalanları hep ben söylüyordum. Sen hep dürüst olandın. Ben hiçbir zaman sana böyle bir yalan söylemedim Tolga.
Bildiğin gibi değil. Sözleşme getirmiş, iş için gelmiş.
Tekneye iş için mi gittin? İş için mi sarıldınız? Ben kendimden çok sana güvendim. Ne olursa olsun bana yalan söylemeyeceğinden çok emindim. Niye söylemedin? Silemedim deseydin, yapamadım deseydin niye yalan söylemeyi tercih ettin?
Oylum
Biz evlenecektik ya. Evlenecektik. Bu yalanla mı evlenecektin benimle?
haklısın.
Güvenin olmadığı yerde sevginin ne önemi var demiştin. Güvenmiyorum artık sana.
Oylum. Oylum yapma, saçmalama oylum. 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 Oylum.